Değişik bir şey var bunun içinde. Bulyon tadına yonsuttum. Ekşimik geldi ağzıma.
Bulyon?
Bulyon.
Bulyon kullanmadım bunda.
Kullandın mı?
Ha, ama şeyde sosunda kullandım ama köftesinde bulyon yok, onu söyleyeyim.
Sosunda mı?
Sosunda var sadece bir tane.
Aa, niye? Ne gerek var?
Ama onun sosu onunla kaynıyor, onunla lezzetli oluyor.
Ha.
Sadece domates sosunda var.
O zaman o geldi ağzıma.
Salça sosunda.
Çünkü değişik, ağır geldi bana.
Tabii yok, köftesinde yok.
Hmm.
Evet, geldi. Bir de keşke bu yoğurdu ayrı kaseye koysaydım.
Evet.
Şey ayrı kaselerde şimdi kereviz salatam var, onu getireceğim ben.
Hepsi birbirine karıştı. Tamam da hepsi birbirine karıştı.
Olabilir, onu da koyarsın kızım.
Yoğurt, salça hepsi birbirine girdi.
Ama zaten aslında bu böyle olur.
Ama böyle yenmez mi?
Yani bu böyle olur yani İskender böyle olur.
İskender'de de yoğurt konulur.
İsteyen koyar.
Yok, hayır.
Hayır olmaz öyle.
İsteyen koyuyor.
Restoranlarda da böyle soslu pideli etlerde yoğurdu yanında gelir.
İstediğimiz zaman bu şekilde gelir.
Hatta altına veya yanına koyarlar.
Zuhal Hanım, ben çok restorana gitmediğim için ev usulünü söylemiştim ben.
Yanına konuluyor.
Ev usulü mü?
Evet, biz evde yoğurdu yanına koyarız.
Bu yemeğin usulünden bahsediyoruz. Ev
Ben bir
Ha, ama
usulünden değil.
kereviz salatalarımı da getireyim.
yani şeylere gitmediğim için
Yok yok, konuluyor. Yok, yoğurdu böyle konulur. Ayrı gelmez. Yoğurdu konulur.
ayrı gelseydi iyi olurdu bence ama yani.
Siz beğenmediniz mi şimdi?
Ya bunun yanına
Beğenir beğenir.
Ben onun için bunun tadını
koyulur bu yoğurt.
Aynı şekilde.
beğenmedim. Ekşi geldi bana.
Köfteyi beğenmedin.
Çok beğenir hem de.
Köfteyi beğenmedim.
Aa.
Sosundan dolayı da olabilir. Sosunda diyor ama beğenmedim.
Domates sosundaki diyorsun, bulyondan dolayı.
Evet, evet, bulyondan dolayı beğenmedim.
Anladım. Anladım.
Ben yorum yapabilir miyim?
Tabii.
Köfteyi beğendim ama içinde arkadaş ablamızın, kardeşimizin dediği gibi bir ağırlık, yani baharatta ağırlık var. Bir de tuzlu geldi bana.
Tuzlu geldi.
Evet, siz bilmiyorum artık.
Aynen.
Bana tuzlu geldi. Aşırı çok beğenmedim.
Meziyet Hanım?
Yanındaki ekmeği de
Vallahi ben çok beğendim.
Evet.
Bana ağırlık da gelmedi.
Beğenir.
Gayet köfte de güzel olmuş. Ekmekleri de güzel olmuş.
Aynen hepsi çok güzeldir.
Güzin Hanım yandı deyince onunkine baktım, gerçekten yanık, buradan görüyorum. Kendikilerime de baktım acaba hani bende de var mı yanık gösterim diye, bende yok.
Yoktur sizde kesin. Evet sizde kesin yoktur zaten.
Yok.
Doğru söylüyorsunuz.
İsterseniz Güzin Hanım şöyle kaldırıp
Evet.
bak
size göstereyim.
İşte sizde yoktur diyorum ben.
bende de yok.
Başka bir şey söylemiyorum.
Bende yok.
Ama bak bende de yok.
Yok yani.
Ben size bir şey demiyorum Meziyet Hanım.
Bende de yok.
Artı yoğurtun da gelmesi gerektiğini düşünüyorum
Dün de kimse de yoktu. Bakın.
Anneciğim şöyle.
ben yanında.
Dün de kimse de yoktu. Tek sizdeydi.
Ama ben bakın.
Evet yanık size denk gelmişti. Kıyameti kopardınız. Ama kimseye yanık tadı gitmemişti.
Bakın ben önümde olanı söylüyorum.
Değil mi?
Ben önümde olanı söylüyorum.
E tamam.
Benim dün
E tamam.
Şöyle buyurun.
tatlım yanıktı.
Ben de önümde olanı söylüyorum. Siz niye benim önüme karışıyorsunuz peki? Size ne?
Sizin önünüze niye karışıyorum ben?
Size ne? Size mi sordum ben bu yanık diye?
Güzin Hanım. Güzin Hanım.
Size mi sordum? Tamam siz beğendiniz, yorumunuzu yaptınız hanımefendi. Niye benim tabağıma, benim işte Güzin Hanım'ın köftesine baktın? Niye bakıyorsunuz?
Güzin Hanım.
Bakmayın, oraya bakın.
Siz yanık değil. Bakın kurduğum cümle şu.
Bakmayın, ben sizin tabağınıza baktım mı?
Güzin Hanım bitirir misiniz? Tamam. Cevap verebilir miyim?
Hayır tamam, siz bana yorum yapmayın lütfen. Siz bana yorum yapmayın.
Size yorum yapmıyorum ben.
Burada yorum yapmayın bana.
Bakın ben size yorum yapmıyorum.
Tamam yapmayın, hiç konuşmayın benimle.
Güzin Hanım cevap verebilir miyim?
Tamam vermeyin.
Konuşabilir miyim?
İstemiyorum. Sizin cevap vermenizi istemiyorum. Tamam mı?
Yemek değil birbirlerini yiyorlar. Muhtarla güvenlik falan girmiş birbirine.
Ay, çok stresli. Bir tane yanık vardı, o da gitti geldi, ona denk geldi.
Niye karışıyorsun sen benim tabağıma? Oradan Güzin Hanım'ın köftesine baktım, evet yanmış ama benim köftelerimde yanık yoktu. Ne demek oluyor bu?
Tamam, şimdi susarsan söyleyeceğim.
Ha söyle buyur, dinliyorum.
Şimdi bahsettiğim şuydu. Hani siz ya benimkinde şimdi acaba yanık var mıdır sos var ya. Hani sadece hani Güzin Hanım'da yanık deyince onunkinde görünce ben de kendikilerime bir baktım tekrar çevirip de.
Tabii ki öyle olunca dün de baktık.
Dedim.
Dün de benimkinde yanık yoktu tatlıda mesela.
Dedim.
Ben de aynı şeyi söyledim.
Yoksa sizin tabağınızdaki beni ilgilendirmiyor.
Bizimkinde vardı ama. Bizimkinde var.
Dün de benimkinde yoktu. Söyledim, tat da yoktu yanık tadı. Ama yanık deyince biz de hepimiz bir dikilip bakıyoruz tabii. Çünkü bu ana yemek yanmışsa sıkıntı var demektir.
Yani.
Tamam, diğer tabaklara baksın Zuhal Hanım. Niye benim tabağıma bakıyor?
Bak evet, baktınız mı diğer tabaklarda? Bizimkilerde yok mesela.
Bakma aynen.
Ama sizinkinin bir tanesi yanmış, ben de
Bizimkilerde bende de yok. Evet,
Evet.
gördüm, doğru.
görüyoruz.
Yanığı ilk önce siz söylediğiniz için siz dediniz ya yanık diye. Sizden duyduktan sonra görünce de evet kendi tabağımdakilere de bakma ihtiyacı duydum ve baktım. Ama benimkiler de yanmamış. Çok da güzel olmuş.
Yok zaten böyle bir iki tane yanık vardı. O da şansa size denk geldi. Kayınvalideme koyacaktım onları.
Eline sağlık canım.
Size denk geldi ya.
Gerçekten ben çok beğendim.
Meziyet Hanım'ın her şeyi beğenmesi tam oynadı. Çok güzel oynadı. Gülseren Hanım'la ikisi çok güzel oynuyorlar. Gerçekten öyle. Özellikle her şeyi beğendi Meziyet Hanım. Bana inat yaptı.
Güzin Hanım hani dediğim gibi bence ne yaptığını bilmiyor. Hani algılayamadığı için her şeyi üzerine alıyor. Hani biraz aslında durup da dinlese, olayı bir anlayıp da sonrasında müdahale etse aslında daha başarılı olacak hayatta belki. Çünkü benim ne dediğimi bile anlamamış aslında.
Siz beğendiniz mi Güzin Hanım? Ana yemekle ilgili bir siz yapmadınız yorum.
Çok tuzlu diye düşünüyorum ben.
Evet.
Yani tuzlu geldi. Köfte, şu sosun tadı da köftelere geçtiği için pek beğenmedim Zuhal Hanım.
Beğenmediniz.
Aynen. Ağır geldi yani.
Kerevizden Ha, kerevizden bu arada sormadım.
Ha, benim kerevizim orada kalmış zaten.
Çek.
Ben seslendim ama.
Şey uzanamıyorlar ya oradan.
Evet.
Tamam.
Şazmet Hanım yedin mi kerevizden?
Yedim, kerevizi güzel.
Evet, siz beğendiniz mi Gülseren Hanım kerevizi?
Beğendim kerevizini, güzeldi.
Afiyet olsun.
Yedim bile.
Meziyet Hanım?
Afiyet olsun.
Güzel. Güzel.
Güzel.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Güzel olmuş.
Güzel.
Eline sağlık.
Mayonez mi koydun içine?
Mayonez 4 kaşık, yoğurt, sarımsak bir diş var.
Biraz fazla koymuşsun mayonezi, güzel ama keşke biraz daha az tutsaydın. 4 kaşık çok olmuş. Yani ben çok fazla mayonez tadı aldım.
Bayağı vardı ya. He.
Gayet güzel yani kıvamı, efendim için cevizi, dereotu falan, sarımsağı güzel dengelemişsin. Kereviz birazcık mayonezi fazla kaçmış.
Mayonez de biraz.
Ben çok koymam buna mesela. Hatta hiç neredeyse koymam. Belki misafir falan gelecekse o da yarım yemek kaşığı mayonez, yoğurt ekseriya.
Ben de evde normalde koymuyorum ama hani usulüne uygun olsun diye.
Ama 4 yemek kaşığı mayonez de fazla olmuş ya. Yoksa güzelmiş.
Güzel.
Siz ne diyorsunuz kereviz için güzel?
Afiyet olsun.
Güzel.
Beğendiniz.
Beğendim.
Evet, eline sağlık diyelim.
Ben şöyle alayım.
Şimdi baklavayı merak ediyoruz tabii.
Şimdi baklava geliyor.
Burma baklava.
Baklavalar geliyor. Ben fark ettim. Hiç haber söylemiyor. Şeyleri, baharatları söylüyor. Diyor şu baharatı kattım, bu baharatı kattım. Alıyorum tadını. Kaçar mı? Hiç kimseden kaçmadı. Ondan sonra ben söyleyince öteki Gülseren de söyledi, Güzün de söyledi, öteki de söyledi.
Sadece sostaki bulyonu anladılar bence. O yüzden biraz öyle şey yaptılar. Ama beğendiler ya. Çok şükür beğendiler yani. İnşallah puanlarına yansır da. Allah'ım inşallah.
3 günün yemeğini bugün yiyorsun herhalde.
Evet.
Gelin savunuyor, kendin hiç oturuyorsun öyle. Çok mu acıktın öyle?
Çünkü
Mutfaktaydın, yiyeydin yaparken.
3 günün yemeği.
3 gündür damak tadıma uyan yemekler yoktu arkadaş.
Mutfakta yiyeydin de burada bizimle konuşaydın. Bizden çok yiyor, misafiri bekler insan.
Dur bunu bitiririm konuşacağım sana. Ne iş merak etme.
Mebruke teyze, öyle gömülmüşsün ki hiç kimseyi
Canım.
He.
duymuyorsun.
O içi kıyılmış 3 gündür. Dün
Gelin evde de
Saat
gitmiş.
Buyur canım.
yemek vermedi.
6'dan belli bir şey yememişim.
Şöyle koyayım mı?
Dün gitmiş diyor ki 4 tane çay diyor gelini, bir koca kase diyor çorba.
Vallahi.
İşte yemekler falan filan.
Bugün onun için gömülmüş, hiç sesi çıkmıyor. Soda şişesine de dayamış o ne. Ondan sonra benimle de servise gidersin. Yok öyle bir şey.
Kız bugün misafirimsiz ayıptır.
Ne ayıptı?
Misafire laf etmek ayıptır.
Misafire laf etme zaten. Yüzünü kapatma. Gömülmüşün içine.
Karnını doyuruyor. Ne yapsın garibim, 4 gündür aç. İlk defa bugün sevdiği yemekleri yiyor. Ne yapsın?
Masken kapat öyle konuş. Ortalıkta ateş yanıyor.
Ha tamam.
<laughs> Çok tatlısın.
Güzel.
He, basmış kuyruk yağını, gömülmüş içine.
Vallahi öyle bir güzel yedim ki çok lezzetliydi.
Akşamdan gelinle çocuk doktora götürecek ondan sonra. Tereyağı, kuyruk yağı doldurmuş için onun da gömülmüş, ne misafir görüyor ne bir şey.
Baksana.
Ha babam taşıyor.
Bana bak bana.
Teyze diyor bastım kuyruk yağını diyor. Şimdi çocuk beni doktora götürecek. Aslında kuyruk yağı yese doktorluk işi kalmayacak.
Maşallah dimdik ayaktayım. Niye? Kuyruk yağıyla tereyağı yediğim için.
Yok ben yemedim, ben de ayaktayım Allah'a şükür, yemem.
Ha. Öyle deme. Hayır hayır.
Yemem ben tereyağını gene yerim de kuyruk yağını yemem. Almayanızı da istersen ben az yedim üstünde.
Yok da sen ye, seninkini yemem hayır.
Az geldiyse. Kuyruk yağı, kuyruk yağı, dolmaya kuyruk yağı, köfteye kuyruk yağı doldurmuş.
Teyze kuyruk yağı yemeye yemeye kurumuşsun baksana.
Böyle ben her yere koşarım.
Kurumuşsun.
Yok.
Yiyeceksin ki canlı olacaksın, diri olacaksın bak.
Ben fiziğimi korurum. Ben sabahına yoğurdumu yer yürüyüşe giderim. Öyle kuyruklarını yiyip yatamam. Bana ya canımı lazım. 2 tane çocuğum var. Kim bakacak ona?
Ben spor yapıyorum.
Belli spor yaptım
Ne yap?
Vallahi sanmıyorum sen spor yapıyorsun.
maşallah. Beni ikiye katlıyor.
Vallahi spor yapıyorum. Yemin ederim ben her sabah 2 saat spor yapıyorum.
O zaman kuyruk yağından alıyorsun sen.
Ha. Alıyorum tabii.
Anam gibi
Enerjiyi
Ondan güç alıyorum.
oldurmuşum.
kuyruk yağından alıyor.
Yeme yeme yok şekerim çıktı, yok tansiyonum düştü. Yiyor maşallah canavar gibi ortalığa düşüyor.
Hangi dananın kuyruğu?
Koyun.
<laughs> Hangi tadı?
Dana hoş değil, danayı yemem. Koyun kuzu.
İyi o zaman afiyet olsun. Eğlen tatlı gelsin acık o zaman atar belin dinlensin şöyle arkaya yaslan. Çünkü böyle belin ağrıdı gümüldün içine kimse görmesin diye.
Ara ver diyor.
Numaradan ye. Kendi gelini ya.
Vallahi yemedin mi yemesen, onu yemenin numaranın ilgisi yoktur.
Ondan sonra ye ye şey.
Hayır.
Evde sanki gelinin pişmi evde ye. Buraya mı sakladın şeyini?
Açtım burada sabah 6'dan açım. Allah Allah.
Ben mi pişirdim sen pişirdin hem pişir hem yiyeydin.
Olur mu öyle bak fırsat verdi.
Fırsat vermedi. Ben dedim zaten onu. Tokattan evvelmeyeceğim senin dedim.
Tamam.
O çok hoştur, ben onu çok
Çok konuşuyor.
Evet.
Hep mikserden ötürü.
seviyorum. Bir tanedir, Allah'a emanet olsun.
Yemekleri beğendiler. Bugün vallahi güzel karınları doydu. İnşallah puanlarına da yansır da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.